Ne yapıyorsun lan? Gümüş kaplan. Muhammed yine uyuyor. Sürekli uyuyor zaten, başka bir zaman görmüyorum. Tavşan Memo elmas at zırhıyla evde geziyor ama bazen sinirim bozuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün özel geliştiğim dünyamı başta göstereceğim. Ondan sonra yani evet, bugün sadece göstereceğim aslında. Geliştiğim dünyada baya güzel şeyler falan yaptım. Yani az sonra hepsini göstereceğim ama şimdilik uyuyalım arkadaşlar. Ee, bu dünyada benim ya, arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum ya. Aslında sebeplerinden biri de bu arkadaşlar, baya bir geliştim. Ya çünkü başlarda gelişim sahnesi sıkıcı oluyor. Sizin görmenizi istemedim. O yüzden baya bir geliştim. Artık bence video çekmeliyim diye düşündüm. yüz otuz dört gün oynamışım <laughs> arkadaşlar. Yani yüz otuz dört gündür baya bir gelişiyorum. Her neyse. Şimdi artık arkadaşlar bunu sizle birlikte çekmeye başlayacağım. Arkadaşlar bakın, burada ev için araç gereçler falan var. Şurada garip grup eşyalar var yani. <laughs> Adını öyle koy koyasım geldi. Garip grup eşyalar diyorum da işe de yarıyor yani. Neyse, burada yemeklerimiz falan var. Ama yemek sıkıntısı çekmeye başlayacağız. O yüzden şuradaki çiftlikten bayağı bir kasılabiliriz. Neyse, yemeklerimiz var. Burada ay dur, en son yemekleri zaten göstermiştik. Savaşmak için eşyalarımız var ve bu da en güçlü kışım şey kılıcım Ömer bir iki üç Piro. Neyse, eklem bacakların kıyameti iki artı yedi saldırı hasarı. Yani bayağı bir güçlü bir kılıç. Bir de elmas kılıç olduğu için gerçekten güçlü. Benim şu ana kadarki en güçlü eşyam o yani. Neyse, madenlerim bakın arkadaşlar. Özel yere geldik. Aslında bunu sonra gösterecektim de olsun. Ay bakın otuz üç elmasım. bir, iki, üç, dört, beş stack artı on demirim. Bir sürü redstone'um. Bayağı madende gezinirken bayağı bir redstone çıkıyor. Arkadaşlar full eşyalarımı demir kullanıyorum. Yıllardır öyle yapıyorum. Ve bir sürü demirimiz falan var. Burada zümrüt vardı bir de. Çünkü dibimizde köy var. O yüzden sonra işte şunları da göstereyim. Arkadaşlar bu benim Muhammed'im. Bakın bunu köyden getirdim. Sürekli ekmek falan veriyorum. Vallahi şanslı yemin ediyorum bu çocuk. Bak eşyalarımı karıştırma dedim lan sana. Neyse. <laughs> Bu benim e, gümüş kaplanım. Bu yavaş koşuyor. O yüzden buna altın zırhı taktım. Daha güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Bunda elmas zırh var. Çünkü tavşan Memo. Çok da hızlı koşuyor çünkü. Hatta şöyle bir göstereyim. Hala sandıklarda duruyor. Abi siz sandıkları niye seviyorsunuz bu kadar? Anlamıyorum. Neyse. Ya dur düşüyor. Öf, neyse tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu çok hızlı koştuğu için. Bu da yavaş koşuyor. O yüzden buna altın zırh taktım. Bunları yapmamın sebebi arkadaşlar tahmin edebilirsiniz. Bu Muhammed'imizin kaçmaması tabii ki de. Ama ben bir de arkadaşlar niye ben diğer bu burada o yatıyor ya şey ah konuşamadım. Burada o yatıyor. Yukarıda da ben yatıyorum arkadaşlar.
Yukarısı bence daha iyi hem. Serin havada yatıyorum. Vallahi güzel. Ben soğuk, bana soğuk gelmiyor. Zaten soğuk diye bir şey yok arkadaşlar. Bu Minecraft. Buradan em, dürbünümü alıyorum. Ya da çakmam falan var. Dürbünüm, diğer eşyaları da öylesine koymuştum. Gideyim aşağıya, e, da, üşendim yani aşağıya götürmeye. Neyse, burada T N T'lerimiz, çakmaklarımız, bir şeylerimiz. Dürbünümüz de burada bulunuyor. Ateşe değnek iksir falan var. Her neyse. Aşağıdaki şeyleri de göstermiştim. Bu arada aşağıdaki fıçılarımın koymasının sebebi, koymamın sebebi ne arkadaşlar biliyor musunuz? Aa, of! Bilemedim. Fıçılarımın koyması sebebi ek eşyalar. Yani burada kalan eşyalar e, buraya konuluyor. Eğer orada daha kalmamışsa bir şey, eşya falan. Mesela arkadaşlar taşlarım burada duruyor. Taşlarım, benim maden yaptığım bir yer var aslında, orayı da göstereceğim. O yüzden bu kadar fazla taşım oldu. Taşı ile ilgili tüm şeyleri oraya koyuyorum. O yüzden arttığı için şuraya ekledim. Biraz daha bakın arkadaşlar. Burada da birazcık taş bulunuyor. Her neyse. Arkadaşlar evim ile ilgili başka bir şey kalmadı. Burası portalım tabii ki. Şuralarda zırhlarım işte. Bir sürü şeylerim falan var işte. Burada da bir şeyler var. Her neyse. Şimdi buna bakalım. Bu da arkadaşlar adı olmadan ölen tek eleman. Gerçekten adını koymadan ölmüştü. Ee, gerçekten kötüydü. Bunları arkadaşlar toprağım olmadığı için üşendim, gittim bloklarımı koydum. Öylesine boş ver, zaten çok da kötülük katmıyor. Böyle her yere aydınlattım. Şurada çok güzel madenimiz var. Burada havuzumuz var. Gerçekten gelişme kaydediyoruz. Niye kasıyor lan bu, neyse. Arkadaşlar ondan sonra benim geliştiğim madeni, buradan elmas kasıyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bakın arkadaşlar şimdi gidiyorum. Şöyle arkadaşlar göreceksiniz şimdi zaten. Bakın buradan tabii ki de kasılıyorum. Buradan bir sürü elmas kasıyorum. Burası benim elmas kasma yerim arkadaşlar. Buradan bayağı bir elmas toplamıştım. otuz üç tane elmasımın çoğunu buradan topluyorum. Niye arkadaşlar böyle yaptım? Çünkü başka ölme çaresi olmadığı için. Buradan direkt ölüyorum. Ama arkadaşlar benim lav... Neyse boş ver. Evet, hemen ölüp geliyorum. Zaten doğduğum yer burası. O yüzden hiç sorun yok. Oradan elmas topluyorum. Ve bizim burası tabii ki çiftlik evimiz. Burada koyunlarımız var. Burada ineklerimiz. Burada tavuklarımız bir sürü yumurtlamış. Ve burası da tarlamız. Tarlamızdaki çoğu ekin olmuş. O yüzden bunları alabilirim. Çok güzel. Güzel güzel olmuş. Tarlanın üzerine zıplarsak bu arada arkadaşlar, sizin bilmeyen, bilmiyorsanız, tarlanın üzerinde eğer zıplarsan şey, e, ekinler toprağa dönüşüyor. Yoksa eğer zıplamıyorsan hiçbir şey olmuyor. Ama yani bir kere zıpladığında illa olacak diye bir şey yok. Yani bir şeye göre oluyor. E, ihtimale göre oluyor. Neyse. Şu toprakları koyayım. Şöyle arkadaşlar bu toprakları ekiyorum yere. Sonra Onların aynısı şey veriyorum. Tohum, ah kafam karıştı. Şey tavuklara veriyorum arkadaşlar. on üç tane kaldı ya şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi onları tavuğa vereceğim. Fıçıya da çiftlikle ilgili gerekli eşyalarımı koyuyorum. Burası boş kalmasın diye fıçı yaptım. Hmm, heh, şuradaydı. <clears throat> Burada başka tohum var mı? Yokmuş. Tamam. Oy. Demek o kadar istiyorsunuz. Dur abi gitmesin. Burada bir sürü yumurta olmuş. Şimdi bu yumurta, yumurtaları tabii ki de şuraya atacağım. on beş tane ne be. Şurası boşluk bir yer. Oğlum sadece bir tane çıktı be. Bu ne? Neyse. Gelin biraz besleyeyim size. Oğlum burada bir sürü şey falan var. Ee, tavuk var. Besliyorum. Bir sürü küçükler gelsin. Onlar da yakında büyüyor zaten. Şöyle şunu da besle. Bunu da besle. Bunu da besle. Gel şunları da besleyeyim. Hepsini teker teker besliyorum. Tohum sıkıntım var. Keşke tohum sıkıntım olmazsa. Karpuz falan bulabilsek çok güzel olacak aslında. Da fakat karpuzu bulabileceğim hiçbir kaynak yok. Büyük orman biyomlarında sadece karpuz var. Niye arkadaşlar? Çünkü karpuz tohumu çok daha basit bir şekilde yapılabiliyor. Hem çok hızlı oluyor. İki tane yumurta yapmışlar, yine hiçbir şey çıkmadı tabii. Neyse. Abi küçükleri de besleyeyim biraz. Abi besleyemiyorum. Uf, birazcık daha besledik. Tamam, yeterli olur. Birazcık buğday da kalmış. Bunlarla da biraz daha besleyelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Zaten e, buraya niye halı koymadım diye sorarsanız zaten halıdan geçmiyorlar. Sadece tavuk sıkıntısı oluyor. Hatta birkaç tavuk buraya gelmiş. Dur vurabilirsem. Güzel. Buraya kaçamazsın kardeşim yani. Neyse. Besle şunu da. Şunu da besle. Abi ben sizde çok sıkıntı çekiyorum. Ay büyümedi zaten ya. Öf ben çıkıyorum. Kaçacağım. Kaçacağım. Oh be kaçtık. Lan oğlum ben koyunları unuttum. Neyse. Şansınıza küsün maalesef. Neyse. Arkadaşlar çiftliğimi de gösterdim. Orada tarlalarım var. Her neyse. Burada bir tane köy var. Hatta ileride değil bir tane daha köy var. Bu şekilde şey yaptım. Ve arkadaşlar artık ben bu köyü hiç önemsemiyorum. Çünkü köy iyice bok. Yani içinde hiç güzel bir eşya yok. Bakayım şöyle. Oğlum burada bir tane gül bırakmışım. Neyse bunu da arkadaşlar eğer bu videoyu sonuna kadar izleyip ben söylemedim ama abone olduysanız daha henüz. Yani aslında evet tamam, izleyen tüm izleyicilerime bu sarı gülü hediye ediyorum. Neyse.
<clears throat> Siz çok bok gibisiniz gerçekten. Hiç sevmiyorum sizi ya. Ne satıyorsun? Boş şeyler satıyor bu arada. O yirmi iki avuca şey alır mıyım lan? Biraz katliam yaptık. Neyse. Burada da bir tane şey köylümüz var. Zaten şeyini de hiç sevmedim. Oğlum ben bu fırınları almadım mı lan? Aldım. Herhalde yeni koydu. Yine koydu. Of, sana da bazen yeni bir şeyler koyuyorlardı. Yok yokmuş. Neyse beleş fırın alıyorum. Hakkınızı helal helal edin. Neyse şu eş, boş eşyalarımı da buraya atayım. Gittiler. En azından ben öyle sanıyorum. Kurtulacağım şunlardan ya. <clears throat> Neyse. <clears throat> Tavuklardan geliyor ve sinir bozuyor. Oğlum bunları şeylerime veririm lan, güzel güzel. Ekmeyeceğim zaten, tarlam dolu. Sonra çok büyük olunca çok fazla iş yapmak gerekiyor. Benim, benim tek tarla işim yok. Bir sürü başka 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 işlerim var. Burada bayağı tavuk tohum geldi. Bunlarla tabii ki şeyleri besleyebiliriz. Tavuklarımızı, tavuklarımızı besleyebiliriz. Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Burada da biraz patates alalım. Patates yeriz belki. Patates güzel yiyecek. Hiç patates yemiyorum. Tam otuz iki yemiş ya. Öf. Neyse. Arkadaşlar bu arada gece oluyor. Benim hemen eve gitmek istiyorum. Eve gitmem gerekiyor. Vazgeçmem. Neyse. Güzel abi ev göründü. Hemen gidebiliriz tabii ki. Arkadaşlar işte bu şekilde. Bu videomda arkadaşlar tabii bu kadar yani başka bir şey kalmadı. Geliş, tüm gelişmelerimi gösterdim. Eğer unuttuğum bir şey varsa yoktur sanmıyorum. Şöyle koydum. Heh. Tamam. Peki arkadaşlar şimdi o zaman yukarı gidip uyuyalım. Bizim köylü yine uyuyor ya. Erkenden uyuyor. Neyse. Yani çok canı sıkılıyor. En sonunda gece yakın olmaya yakınlaştığı andan hemen direkt uyuyor yani. <laughs> Neyse. Evet şimdi ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki şu creeper'ları biraz e, avlayalım da dikkat edelim tabii ki avlarken. Çünkü bunlar patlama lütfen. Oy benim baba Piromex'lik hareketlerimle tabii ki patlatmıyoruz. Gördünüz mü? Hatta barutun sahibi de olduk. Bir tane de şeyimiz var. Oğlum ben... Ha tamam sorun değil. Her neyse o zaman arkadaşlar on bir dakika on iki dakika olmuş zaten videomuz. Videomuzun evet sonuna geleceğiz şimdi. Şöyle evimize gidelim. Heh. O zaman arkadaşlar evet videomuzun sonuna geliyoruz. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olmayı, like atmayı ve şu eşeğe anırmasını söylemeyi unutmayın. Neyse hadi bay bay. <laughs>